Karamel. Oğlum burada ne yapıyorsun? Oğlum bir kedi daha bunun içine geçiyorsa sahibine ne yapmasını söyler? He? Bu seni muhtemelen çok rahatsız edecek. Üzgünüm. <laughs> Tepki de vermiyor. Oğlum ıslandın ha az önce. Biliyor musun? Aa. Ana. Ana kedinin delisi de bizi buldu. Ana. Karamel. <laughs> Oğlum senin kaçman lazımdı. Bunun da eğlenceli olması lazımdı lan. Daha da otur. <laughs> Oğlum inip gitsene yavrum. Ana. Çocuk sen kaşınıyorsun ha. Oğlum bağırsaklarını bozacaksın ha. Lan git. Lan in. Allah Allah duş alacağım çık ya. Allah Allah ayaküstü yıkattırdı kendi bağa.